Yepyeni bir ajandayla yine karşınızdayız ve bugün ajandamızda egzersiz yapmanın öğrencilere katkısını konuşuyoruz. Aslında son derece farklı bir konu. Neden bu konuyu işliyoruz diye aklınıza takılmış olabilir gayet haklı olarak. Ama egzersiz yapmak öğrenciler için son derece önemli. Harvard Üniversitesi'nden Profesör John Ratey'e göre egzersiz yapmak öğrenmeyi üç düzeyde etkiliyor. Birincisi dikkatimizi, motivasyonumuzu ve uyanıklığımızı artırıyor. İkincisi beynimizdeki sinirleri güçlendiriyor. Üçüncüsü de beynimizin hafıza bölümünde yani hipokampüsteki sinir oluşumlarını teşvik ediyor. Tabi bunun yanında egzersiz yapmak öz disiplinimizi de geliştiriyor. Peki egzersiz yapmanın başka faydaları neler? Şimdi bunları incelemek için ikinci bölüme geçelim. Chicago'da yapılan bir araştırmaya göre egzersiz yaptığımızda okuma performansımız artıyor. Yanlış duymadınız, okuma performansımızı artırmanın bir yolu da egzersiz yapmaktan geçiyor. Tabii bunun birçok yolu var ama bir yolu da egzersiz yapmak. Bunun yanında egzersiz yaptığımızda vücudumuz endorfin salgılıyor ve bu salgılamış olduğumuz endorfinle kendimizi iyi hissetme düzeyimiz yükseliyor. Yani depresyonla mücadele etmenin bir yolu da aslında egzersiz yapmak. Haftada iki üç gün yirmi beş otuz dakikadan egzersizler yapmak hem öğrencilik hayatımız için hem psikolojik hayatımız için hem de genel sağlık düzeyimizi yükseltmek için son derece önemli. Bizlere sorularınızı Instagram rehberlik ajandası adresinden iletebilirsiniz. Haftaya tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.